Ben de kaydediyorum. Tamam.
Günlerden günlerden herhangi bir gün. Güzide Ortaokulu'nda ikinci dönem birinci veli toplantısı yapılır. Toplantıya Gıyabi Bey başkanlık yapmaktadır. Toplantıda İstisna Hanım, Münasip Hanım ve Kültekin Bey vardır.
Evet arkadaşlar, her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Güzide Ortaokulu veli toplantısını birazdan yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Baksana Münasip, sanki Kırkpınar güreşlerinin açılış konuşmasını yapıyor.
Şimdi hiç burası er meydanı deyip Kültekin Bey'i güreşe davet edecek diyor, ödüm patlıyor vallahi.
Efendim efendim, hepinizin bildiği gibi eğitimin üç ayağı vardır. Öğretmen, veli, öğrenci. En önemli mesele öğrenci meselesi.
Evet müdür bey, bir aydır bir çarpım tablosunu bile ezberletemedim çocuklara ya.
Elbette ezberletemezsin Münasip Hanım. Çocuklara matematik değil ahiret soruları soruyorsunuz. Geçen birinci sınav kağıtlarınıza şöyle bir baktım da.
Ama hocam, dersiniz sizin de bildiğiniz gibi matematik. Beni Kültekin Bey'le karıştırdınız herhalde.
Beni kimseyle karıştırdım ve karıştırdım yok efendim.
Belli belli.
Hangi soru zormuş peki müdür bey?
Efendim mesela önündeki kağıttan okuyorum. Bir havuz dakikada beş litre su alıyorsa on dakika sonra havuzda kaç litre su olur? Efendim bir matematik dersinde havuzun işi ne? Çocukların da psikolojisini bozuyorsunuz.
Neden müdür bey?
Nedeni var mı efendim? Çocuklar tatilde belki problem çıkar diye havuza girmekten korkuyorlar.
Tamam da müdür bey, öğrenciler çok cıvıttı. Geçenlerde sekiz C'den Aykut'a İshak Paşa Sarayı'nı kim yaptı diye sordum.
O ne dedi Kültekin Bey?
Vallahi ben yapmadım dedi.
Eee çocuk bunlar efendim. Yaparlar yaparlar. Sonra ben yapmadım derler. Biraz anlayışlı olmalı. Birazdan veli toplantısını yapacağız. Bütün bu sorunlardan birazdan bahsedersiniz.
Efendim sorun yalnızca bunda da kalmıyor. Yabancı dile alaka sıfır.
Sizin de Türkçe ile alakanız sıfır İstisna Hanım.
O nedenmiş müdür bey?
Geçen sınav kağıtlarınızı okudum da mahkeme izik demişsiniz. Daha kibar olalım lütfen. O it yerine finoyu kullansanız daha iyi olmaz mı? Bu sistemle vallahi yaptı balık yan koyuk yani.
Arı dağından uçtum, çayır çimene düştüm. Arı dağından uçtum, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yere düştüm.
Memnune.
Ne belalı başım var, vefasız yere düştüm.
Memnune.
Arı dağından...
Kız Memnune.
Efendim müdür bey.
Velilerin tamamı geldiğinde hemen çayları yetiştir.
Hemen mi getiren müdür bey?
Hemen getir ki konuşma fırsatı bulmasınlar.
Evet, konuşma fırsatı bulmasınlar.
Sus Memnune.
Sustum müdür bey.
Çık dışarı.
Çıktım müdür bey, okey. Arı dağından...
Bana kaloriferci Mahsun'u çağır.
Bastım!
Müdür beyim, beni çağırmışsın müdür beyim. Masum nasıl? Sağ duacı müdür beyim. Masum derece kaç? elli müdür beyim. elli olmaz. Veli toplantısını yapacağız. seksene doksana çıkar dereceyi. Hemen çıkarıyorum müdür beyim. Çık dışarı. Çıktım dışarı. Gider şimdi yüz elliye iki yüze çıkarır ha.
Okul başımıza yıkılmasın da müdür bey.
Kesin kazanı patlatır.
Patlatır vallahi.
Veli'nin dedesi elinde baston ağır adımlarla gelir.
Bu basamakları ne kadar yüksek yapmışlar ya. Ulan buna ıslak kaybetti işte ya. Nereden takma dişe düşüyordu. Hakikaten kaydar ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dedeciğim.
Ben senin deden değilim.
Öyle demek istemedim.
Ben senin gibileri arka cebimden çıkarırım.
Öyle olsun dedeciğim.
Dede böyle gel rahat.
Beni yormayın evladım, tansiyonum var.
Ceren'in annesi girer.
Hay maşallah.
Sayın müdürüm amirim, abi ben de geldim be. Abi bir mecalim vardır sana. Ceren'in cancağızım bir tanecik kız hanıma okula gitme gel. Abi sen sanatçı olacaksın. Sanatçı bir ailenin şugar kızısın diyorum ama dinletemiyorum müdürüm George Clooney'im.
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Böyle buyurun.
Müdürüm amirim bulasın derdime bir çare.
Hoş geldin, nasılsın?
Terbiyesiz herif. Müdürüm amirim bir genç kadının iffetiyle oynuyorlar.
Hanımefendi yanlış anladınız. Lütfen oturun. Dede sakin ol dede.
Ş- Şermin'in babası sarhoştur. Sallanarak içeri girer.
Evet.
Hey! Ne bu lan? Her gün her gün toplantı bu.
Serdoş, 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 yukarıdan çıkmış, yukarıdan.
İşimiz gücümüz var. Ne güzel demleniyor arkadaş.
Sabah sabah içmiş sarhoş.
Hadi hadi ne söylüyorsan söyle ya.
Buyurun efendim, lütfen buraya oturun.
Abi zıkkım içeydim be, zıkkım içeydim. Ayı bayram gibi kokar.
Alev'in annesi girer.
Oh my god!
Bu da sosyete.
Bakar mısınız? Şu bağnaz insanların arasında ne işim var benim? Bizim kızımızı özel okula gönderelim diyorum. Yok efendim, bu okulda kalırsa öğreneceği çok şey varmış. Aman Allah'ım!
Hoş geldiniz efendim, lütfen böyle oturun.
Bu da sosyete. Bu da sosyete. Ha şu tipine, ha şu tipine.
Aykut'un babası Naci ve eşi ile Taşfırın birlikte gider.
Ablacığım adasını versin, bakayım falına.
Ay, ay müdür bey, şu Naci yüzünden geç kaldık. Beceriksiz bir türlü ütüyü bitiremedi.
Gayet erkek. Ulan hanım, ütüyü yoksa sen kocana mı yaptırıyorsun?
Bana bak bana, sen kendi işine bak.
Naci, bırak şu bacağını yoksa senin bacaklarını kırarım. Otur.
Lütfen efendim biraz sakin olalım. Çocuklarımızın geleceği böyle mi tartışılır?
Zaten yeni çıktım.
Nereden çıktın efendim?
Hastaneden.
Ay hele cazgır karı, yumuş adam, bu ne iş ya Rabbi, insan daha neler göreceğim ya.
İçeri Kamil'in babası olan siyasetçi girer.
Sayın Bakanım, şu anda toplantıya girdim. Hani size bahsetmiştim ya. Bizim Gıyabi. Ha tamam o. Hani bunu Milli Eğitim Müdürü yapacaktı? Anladım bakanım. Saygılar efendim. Sizi sonra tekrar arayacağım efendim.
Hoş geldiniz efendim. Saygılar efendim, saygılar.
Ya çok bekle müdür, sen çok bekle.
Dursun'un velisi içeri girer. Heyecanlıdır.
Uy uşağım, toplantı var ihtiyaç yok. Acaba Dursun babası bir yaramazlık mı yaptı da?
Ben de bu okulun müdürüyüm de veli toplantısı var. Buyur otur.
Kalabalık belki bir nerede nerede?
Sus dede sus.
Ya ben seni neden değilim, senin gibileri cebimden çıkardım ha.
Hoş geldin.
Sayın değerli veliler, her yıl olduğu gibi bu yılda Güzide Ortaokulu veli toplantımızı yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Müdür, müdür geçen yılki gibi uzatma şu toplantıyı ya.
Bir tabi efendim, bir tabi. Çocuklarımızın geleceği için buradayız.
Ha işte öyle arkadaşlar demlenmeye bekliyor anladın mı?
Ne dedi ulan ne dedi?
Sus dede sus.
Ya dur müdür, sen de bu kulağı bu bu bunu sağır etmiş, bu da sen sağır edeceksin ya.
Bana bak Naci, senin bir defa bile içtiğini görürsem o bacaklarını cart diye ikiye ayırırım.
Bir tanem eğer içkiye bakarsan iki gözüm önüme aksın sen de ye. Bir tanem eğer içkiye dokunursan iki elim kırılsın sen de ye.
Ha şöyle hizaya.
Bir tanem eğer içki içersen ben kusayım sen de ye.
Saçmalama sus yeter.
Ne dedi ne dedi?
Sus dede sus.
Ben seni neden değilim?
Bugün hepsi seçmece. Efendim, çocuklarınızın öğretmenleri sizlere çocuklarınızın durumunu anlatacaklar. Buyurun Kültekin Bey.
Teşekkürler müdür bey. Bu Aykut'un velisi kim?
Benim.
Şimdi Sayın Veli. Sayın Veli, geçenlerde çocuğunuza İshak Paşa Sarayı'nı kim yaptı diye sorduk. Vallahi ben yapmadım dedi. Böyle olmaz. Bu ne ukalalık? Doğru mu müdür bey?
Evet efendim, bu ne ukalalık?
Çocuğunuza çeki düzen verin.
Hoca hoca benim çocuğum yalan söylemez. Ben yapmadım diyorsa yapmamıştır. Babası da yapmamıştır. Naci yoksa sen mi yaptın?
Vallahi ben yapmadım hayatım.
Evet efendim, ben de söyledim bu çocuk yapmamıştır. Bakın babası da yapmamış. Böylece mesele kalmadı. Ama sizlerden rica ediyorum efendim. Lütfen çocuklarınız biraz temiz olsun. Mesela Ceren kızımız hep kötü kokuyor.
Ay.
Abi müdür, bana bak bana. Ben adamın ağzını cart diye yırtarım. Açtırma bayramlık ağzımı benim. Benim kızım kötü kokmaz. Ben onu Esmer Deresi'nde Hacı Şakir sabunuyla çitileye çitileye yıkarım. En güzeli Roman değiliz. Hakiki romanız be ya. Bir kere bizim sülalemiz çeli başıdır.
Efendim ben öyle söylemek istemedim. Lütfen böyle oturun.
Abi şimdi seni komiserim Faysal'ıma şikayete giderim. Muhallebi çocuğu. Haysiyetsiz şoför. Allah peki bacağınız ters döndü verir inşallah.
Gel yavrum gel benim karnıma bak. Gel. Gel.
Gel gel gel. Ben sana yenisini ayarlarım gel.
Ulan git. Gitti ulan gitti ya.
Siz hiç merak etmeyin müdür bey. Hiçbir şey yapamaz. Zaten böyle seviyesiz insanları almayın aramıza. Atın bunu çocuğun okuldan.
Evet beyefendi.
Böylelerini bu nadide okuldan atmalı.
Atmayı matmayı bırak ya, ben daha ne kısa sürecekti ya.
Eee yeter artık. Susun. Toplantıyı kadınlar hanıma çevirdiniz. Zaten şu light erkeğe kır oldum. İkiden yukarısına bir tane bir tane değil. Karısı bir şey verirse kıpkı Bülent Ersoy.
Naci! Ne susuyorsun? Baksana biricik karnına neler söylüyor.
Ulan beyefendiciğim lütfen böyle konuşmayın yoksa çok kötü olur.
Bravo.
Ne dedi bu yumuş ne dedi?
Sus dede sus.
Ulan sen neden
Arkadaşlar lütfen sakin olalım. Çocuklarımızın geleceğini böyle mi tartışacağız?
Daha fazla kalamayacağız bu toplantıda. Yürü!
Ulan sayın beyefendi sizinle mahkemede görüşürüz.
Yürü, taş arabası. Anca gidersin. Light erkek.
Hey ulan! Sizin de toplantınızda yarım lan! Ben demlenmeye gidiyorum.
Ama git demlen hiç açılma git.
Oy uşağım nereye gidiyorsun sen toplantı bitmeden?
Yine taradı yine taradı.
Helal be koçum. Bekle beni. Tam taş fırın erkeği. Bekle, beraber gidelim.
Gel şarap içelim.
Nereye gidiyoruz?
Gördünüz mü efendim? İşimiz ne kadar zor. Seçmenlerimizin her biri bir çeşit.
Evet beyefendi, gerçekten işiniz zor. Boş verin toplantıyı beyefendi. Yemeğe gidelim.
Müdür bey çayları getirdim.
Memnun ben sana demedim mi velilerin tamamı geldi çayları getir.
Dedim müdür bey.
Geçen yıl da aynı şeyi yaptın.
Geçen yıl da aynı şeyi yaptım.
Bir türlü öğretemedim sana.
Bir türlü öğretemedin bana.
Sus benimle çık dışarı.
Sustum, okey müdür bey.
Memnun Kızım yavrum gel ben senin çayını içerim yavrum. Ulan yine düştüm ulan yine düştüm ya. Ah, ah.
Belim kırıldı, belim, belim, belim.
Ah. Zaten tansiyon var, romatizma var. Ah. O ses ne? O ses ne?
Ne oldu nasıl? Belediyeler fırladı, kazan patlayacak. Kaçın!
Ulan düştüm ulan düştüm.